Çok zor. Halen de zor.
üç yaşında parkta bulunan yapayalnız bir çocuk ve gerçek ailesinin özlemiyle geçen bir hayat.
Gerçek ailemi arıyorum. Bana verilen yetmiş dört doğumlu olarak gözüküyorum. Ama yetmiş yedi senesinde üç yaşındaymışım. üç yaşında bulundum. İzmir Bornova Parkı'nda bulundu. Oradan Karşıyaka Çocuk Esirgeme Kurumu'na veriyorlar. Orada da kimlik olmadığı için de oradan da bir kimlik çıkarıyorlar bana. Yani Hakan Yücetürk olarak çıkarıyorlar. Şimdiki ailem gazetede beni görmüş. Bu evladı alalım demişler. Gidip başvurmuşlar. Şu ana kadar onlarlaydım. seksen senesinde ilkokula başlarken çocuklar benimle dalga geçiyordu. Sen dedi bunların evladı değilsin, sen yetimsin, sen şusun busun diyorlardı. Toz konduramıyordum aileme. seksen dört senesinde de annem babam vefat etti hepsi, ikisi de büyütenler. Şu an tek başımayım. Ettikten sonra da elime belge geçiyor. Belgelerde hakikaten de doğru söylenmiş. Yazıyor yani, orada da yazıyor. Evlatlık edilmiş. Şok yani o, o zamanki halimin on yaşındaydım. Psikolojik olarak dağınıktım.
Her yolu denedi. Hiçbir şey fayda etmedi.
Ondan sonra ben kendi cevabımla aramaya çalıştım. Bir cevap bulamadım. Yurttan da aynı şekilde belgeler çıktı. Ama bu sefer daha farklı çıktı. Apartman önünde bulundum ama bendekinde de park olarak parkta bulundum diye gözüküyor.
Bulunduğunuzda üstünüzde ne varmış yazmışlar mı?
Gri bir kazak vardı, siyah bir mont vardı. Öyle bırakmışlar. Ama bırakmışlar mı onu tam olarak bilmiyoruz. Ailem ya bir kaza geçirmiştir ya da bir şey olmuştur orada. Yani tam olarak ben de şeyini bilemiyorum. Açığını bilemiyorum. Gerçek ailemden hiç hakkında hiçbir şey bilmiyorum. İsim, soy ismi hiçbir şey bilmiyorum. Sadece elimde yuvandan verilen belgeler var. Çok zor. Halen de zor.
Hakan Bey kırk üç yıllık özlemi bitsin istiyor.
Gerçek ailemi bulup onlarla konuşmak istiyorum. Ne geldi benim başıma? Ya da onların başına ne geldi? Onları öğrenmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Kardeşim, kardeşim ne varsa çıksın ortaya. Benim de bu hasretliğim bitsin. İzmir Bornova Parkı'nda bulundum. O taraftan bir insanlar gören varsa kanala ulaşsınlar. Merhaba.
Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiç gözlerinden yaş inmiyor ya.
<laughs>
Ha? Ay canım benim ya. Üç yaşındayken değil mi seni bırakıyorlar?
Evet.
Ya iki bilgi var. Ya bir apartmanın, yani şeydeki bilgiye göre, yurt bilgisine göre bir apartmanın önünde bulunmuşsun.
Öyle.
üç yaşında e, epey de büyük müsün aslında? Yani çok da küçük değilsin o sırada.
Yani üç yaşındaki bir çocuk nasıl bir şey anlar, nasıl bir konuşur, onu tam ben de bilemiyorum da.
Neden bırakılır? Yeni yeni konuşmaya başlıyorsundur o sırada aslında.
Yani, yani normalde bir çocuk üç yaşında konuşur normal.
Aşağı yukarı evet konuşmaya başlar yani. Erkek çocukları biraz daha geç konuşur. üç yaşındaki hali ekranda görüyorsunuz. Ee, eğer onu tanıyorsanız belki de siz onun ailesisiniz, Hakan'ın ailesisiniz. Ailesine kavuşmak istiyor. Gerçi onu büyüten e, Perihan Hanım, Ali Ekber Bey, e, gizleme on yaşındayken öğrenmişsin galiba değil mi? Bir anlatır mısın?
Ya ilk annem, ilk annem öldükten sonra öğrendim.
Nasıl öğrendin?
Ama ondan önce de seksen senesinde ilkokula başladığım zaman öğrendim bunları.
Nasıl öğrendin seksen senesi?
İlkokula başladığım zaman çocuklar beni terslemeye başladı. Şey yap, dışlamaya başladılar.
Neden? Niçin?
Ya sen bu e, şeyin evladı değilsin. Sen
Oo.
şeysin.
Ya Perihan Hanım ve Ali Ekber e, Bey seni evlatlık almışlar ama etrafında peki başka kimse var mı? Biliyor mu onlar dışında evlatlık?
Yok, kimse bilen yoktu.
Aha.
Ama işte ben toz konduramıyordum. Aileme de toz konduramıyordum.
Hı hı.
Gerçek ailem gibi sarılmışım ben onlara.
Başka çocukları var mı senin dışında?
Yok.
Sadece seni evlatlık almışlar.
Bir tek beni aldılar.
Sonra
Ama annemin istediği kız çocuğu istemişti o zamanlar. Ee, yetmiş yedi senesinde işte benim bulunup yuvaya verilmem ve de gazeteye çıkmam. Gazeteden görüp de komşular bunu alın,
gazeteye nasıl haber oluyorsun?
işte sokakta bulunduğuma dair haber yapılmış.
Hı, öyle haber. üç yaşında. Sonra da onlar öyle seni evlatlık mı alıyorlar?
üç yaşında. Evlatlık zaten daha önceden başvurmuşlardı onlar yuvaya.
Hı hı. Peki bir seksen yıllarında böyle bir şüphe etrafındaki konuşmalar olmuş, şüphelenmişsin. Sonra tam olarak ne zaman öğrendin evlatlık olduğunu?
Annem öldükten sonra, rahmetli annem öldükten sonra Perihan Hanım seksen dört senesinde öldü.
Perihan Hanım, Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Nisan'ın dördünde. Çok iyi hatırlıyorum.
Sonra kim, kim sana söyledi? Nasıl söylediler?
Onu kimse söylemedi. Elime evde karıştırırken belgeler geçti.
Hı.
Belgeler geçince tabii ben inanamadım o belgeleri görünce. Ondan sonra okula
Ne düşündün o belgeleri görünce?
beynimden vurulmuş gibi hissettim kendimi. Ve nasıl olur da bu annem babam benim değil de üvey annem babam olduğunu,
Ama öyle deme. Yani on, öyle değil de.
Üvey değil ama onlar.
yani yetiştiren ailem, ben onlara pek şey yapmıyorum.
Seni yetiştiren aile diyelim. Sahiplenen aile. Üvey değil onlar.
Üvey değil yani, anlamım şey olarak konuşmam.
Öyle değil, evet.
Yok yok.
Yani yanlış
Karşıyaka,
Hani öz annesi değil diye.
anlaşılmasın.
evet öz annesi değil mi?
Öz annem değil ama ama öz öz
Soy bağını merak etmeye başladı.
Biyolojik ailen değil.
öz annem gibi baktılar hani.
İyi baktılar değil mi sen?
Büyüttüler, çok büyük, iyi bir büyüttüler. Bu yaşıma kadar büyüttüler sağ olsun.
Baban Ali Ekber Bey hayatta mı?
O da iki bin on altı senesinde vefat etti. Akciğer kanserinden.
Allah rahmet eylesin.
Peki onların ay, yakınları bilir miydi senin evlatlık olduğunu? Söylemişler mi hiç aile yakınlarına?
Yakınları, yakınları hiç kimse bilmiyor.
Hiç kimse bilmiyor. Ali Ekber Bey'in yakın hiç kimse bilmiyor mu?
Bilmiyordu.
Nereli aile aile?
Yok.
Yani şu anki ha, Vanlı.
Babam ama Vanlıydı.
Paylaşmamış mı onlarla kimseyle?
Hiç kimseyle paylaşmamış.
Şimdi sen ekrana çıkınca mı öğrendiler?
Yani dayımlar olsun, kuzenim olsun hiç kimse bilmiyordu bunları benim üvey olduğumu.
Sen sen şimdi ne istiyorsun?
Ben her şeyin gerçek çıkmasını istiyorum.
Neden sen üç yaşında? Neden üç yaşında kapının?
E, neden? İşte ben onu anlamak istiyorum. üç yaşına kadar bir insan
Tam yere söyler misin? Nerede bırakmışlar seni? Bir daha anlatalım.
ya şeye göre e, yuvanın belirttiğine göre apartman önünde.
Bir apartmanın önüne bırakmışlar. Sonra Karşıyaka Çocuk Esirgeme Yurdu'nda yaklaşık iki ay kalmış. Ekrandaki çocuğu gördüyseniz, tanıyorsanız ve e, o anda belki sizin bildikleriniz de vardır. Karşıyaka'da değil mi?
Evet, Karşıyaka Alay Bey.
Karşıyaka'da.
Alay Bey'de.
Alay Bey'de konuşacağız hepsini. Lütfen siz de varsa bildikleriniz bizi arayın. Belki tanıyorsunuz, belki sizin evladınız Hakan.